Gece yavrumu rüyamda gördüm, yün çorap istedi de o sabah ördüm. Alfaşın ak yazı postaya verdim, askerin anası erinmezmiş. Anası anası ciğer yarası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmezmiş. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmezmiş. Tabuta yazmışlar da Er Hasan Yılmaz, bu hali görenin.